Bu arada iyi ki de girmemişiz.
At bana desin oyna zaten. At sonra vura vura geç şunlara ya. Kafanı vur taraya tara git.
Parti başkanı, parti başkanı.
Birliği geç geç şuna. Parti başı geç Malis'te oyna
Bili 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 bili.
Yürü.
zaten sonra. on K aldım devam et zaten çıkma.
Z tara.
Arkada buffer'ları var. İzlek lan arkada şaplak dönsene.
Bak en son mageler gelecek. Bak Serhat bak Serhat demişim ya. İso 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 bir link açacağım. Bak ağacın içindeler bak.
Evet evet.
<laughs> Aga be.
Çaktırma. Koş bir link hazır. Atla
Evet evet.
Ah lan.
vur Eko. <laughs> Çok iyisiniz. Devam devam devam. Hemen aklı birliği de kes.
Neyse şu preste vur. Tamam kaçtı.
Tam vura vura git vura vura.
Ah lan kanka.
<laughs> Yürü yürü vura vura git. Şu Monu'yu dön bir kessene hızlıca. Bir Monu'yu kes. Sonra devam edeceğiz. Millet dağıldı mı direkt? Oğlum.
Lan gözümün önüne klarnet çalan Batman geldi.
Oho. Bol girişi bak, bol girişi ırk var.
Biliyorum biliyorum şunu kes şunu kes.
Ya şu arkada erkek pres var bak.
Kes şunu.
Mana bile çekiyor ya.
Manamızı çekiyor. Allah'ın belası. Yürü seksen kür atacaksın.
Bak hop.
seksen kür at koşacağız. At seksen kür.
Dur koşmuyor la tamam. Tab var.
Bir linki var değil mi İso? Yürü.
Var var.
At seksen kür. At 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 at.
Attım dur atlayın.
Koş koş koş.
Dur atlayın bunu.
Kray silin.
Atlayacaksın at. Devam devam. İso araya araya.
Atacağım ben.
Ananı kırarken.
En sağa dön sağa dön İso sağa dön sağa dön. Buraya buraya buradan buradan dön buradan dön gel. Yürü yürü yürü. İleri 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 bir link hazır İso.
Hazır.
Atla vursan Eko.
Duracaklar lan.
Çabuk. Hayır atla vur. Z'den tara sonra. Tara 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 içeri tara.
Sağlı sağlı.
En soldan başla.
Mage kes, mage kes.
Birliğden başla. En sol birliğden başla.
Attım bırak bırak onu attım.
Tamam döndük kanka.
Çıkma lan.
on K aldım. Hayır başla oradan başla. Kaçma hayır kaçma. Devam et.
Mageleri, mageleri doğru.
Sür sür sür. Tepeye çık.
Tara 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 tara.
Koridora çık. Koridora çık.
Evet evet evet. evet.
Koridora çık. Hakan durma Hakan durma.
Malisliyim durmuyorum durmuyorum.
Ben de D B'liyim. Durma. on K ben hadi.
Kür attım ben.
Kanka.
Kılıç sil, kılıç sil.
Arkana Eko hazır. Dön Eko vur oyna Z'den sonra. on K aldım ben bir tur.
Fulledim bana bırak. Ben bırak bırak bırak.
Tamam bana gel. Tara tara içini. Tara tara. Birliği tara.
Mage vuracak mage vuracak. Süper kardeş.
Çık geri gel. on K aldım. Çık çık.
Çık çık.
Aldım ben on K.
Kes at kes at kes.
Bana sal.
Sol ben de.
Çık çık çık. Bir için Doda'ya vur. Doda'ya vur.
Gideyim mi oraya?
Vur Doda'yı. Doda'ya vur. Hayır. Doda'ya vur.
Arkanızdan geliyorum beni tutsanıza kanka.
Arkanı dön asla dön bili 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 kes. Drop'u kes. Arkadaki destini pres. En sola koş Debeli.
Korkma korkma.
Hemen diğerine dön. İlavada kalacak. Süperle dön. Sağdakine dön. Tam vur ona vur vur tek yiyecek. Vur ona duracak oğlum.
İso Malis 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 bırakma.
En sağ bana gel. Des hazır.
Karşı maç.
Bana gel. Bana gel. Desim bende kalsın gel. Gel sen gel. At desini vur. Bileğe vur çabuk vur. Malis arkası. Ölsün lan şu.
Hayır öndekini açacağım. Öndekini açacağım.
İleri koş. Gürkan koş.
Çektiğine vur, çektiğine vur.
İleri koş. Gürkan koş. Gür diğerine
Helata Malis
Çektiğine vur, ben gidiyorum.
Doda'ya vur. Gürkan koş.
hele Elisa Malis'i.
Vur. Önüme gel zaten. Bir sus.
Fero tepesi de bakabilirsin kanka.
Forget arkada kal. O A F K mı? En. Tamam sollu koşan önüme gel.
Aldım onu.
Önüme gel. Önünü tara. Önünü tara. Eko hazır. Vur sana bir tur.
Arkaya ben bakıyorum.
Bir tane Eko vur oyna zaten sonra bak vur.
Arkaya ben bakıyorum.
Sollu sol tarasana gel. Buraya buraya tara. Buraya tara.
Gidiyorum ben ya, sol dip.
Bak arkama gel. Arkana arkana arkana.
Nihat buradan çıkamayız ha.
Dön hayır. Savaştım. İçeri tarasana. Savaştım bir tur.
Kür attım kür attım. Kırılacak kırılacak kırılacak.
İleri koş, ileri koş, ileri koş, ileri koş.
Çocuk kırılacak. Kür attım.
On kaldım, on kaldım. İleri koş, ileri koş, ileri koş.
Vura vura koş. Evet.
Koş. Bak arkada bir link var mı? Yusuf seriyim falan. Tamam ben de kal, ben de kal.
Var var var.
Desvan'a tut, desvan'a tut. Tut bekle. Hazır. At deseni vur önüne koy iç içeler.
Öldür hadi vur. Dragon'a vur lan. Dragon'a vur.
Oynadır, oynadır. Zaten tarih içinde temizle. Kes. Birliği de kes. Kes sonra arkanı dön şimdi. Dön arkanı dön. Dön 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 gel. Tamam. Birliği kes lan, birliği kes. Bak İso birlik attı yere, birlik attı yere.
Ayak Berkan aldı değil mi?
İso hazır. Atla süperle vur.
Malisli.
Birli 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 yetişti.
Yetişiyor ki herif ya.
Vur
At
Bu herif nasıl blink
vur vur.
lan.
atıyor amına koyayım?
Onu kesme. Dön arkana arkana birli birli dön arkana birli kes. Bak onu kes. Diğeri pres. Bak sağdaki diğer birledim komutçusu. Bana des hazır. Atla vur.
Malisini yat Malisini yat.
Yürü. Tamam dön şimdi bundan da tomda yürü.
Sol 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 sol.
Gel sonra. Blink'in var mı Yusuf seri?
Yok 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 yok.
Oğlum nasıl yok Yusuf amına koyayım gel.
Ya ben uzak oynuyorum.
<laughs> Bekle.
Abi küçüldüm gidiyorum, görmeyecekler.
<laughs> Ben koşacağım dur. Evet tara evet ama gelir tara tara ben de oğlum oraya giremem ki ya.
Gidemiyorum.
Normal koş, normal koş, normal koş, koş.
Burada bizim var ya İso arkada kal.
Oğlum gez.
Hayatımız sikilir burada bizim.
Körüm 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 körüm. Git git tepeye çık kanka, çıksana Fero. Tam geri gel, geri gel. Çıkamadınız ki amına zamanında çık.
Şimdi biz buraya girip çıkacağız mı?
Evet yapacaktık da yani koşmadınız ki amına koyayım.
Ne? Kür attım.
Önünde beni bekliyorsunuz. Dön şimdi arkana dön, arkana dön.
Okluyorlar oğlum adamları ya.
Ya sikim oklasınlar ya. Atlesini yukarı tırman. Torlu yukarı vur vur çık. Çık Eko hazır vur yukarı Eko oyna zaten sonra. Oyna zaten vur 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 devam sür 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 sür.
Öyle oğlum. Sallı sal T P yapıyor Nihat.
Parti başkanı bak.
Salla T P yapıyor.
Bile bile kes, parti başını kes. Parti. E, en solda kür atan.
Mele geldi.
Tam geri gel, geri gel dedim yap. Geri gel arkana dön şimdi bir malis duman aynı vur. Bak, kür atan pres. üç saniye hazır vur.
Malis Malis Pantez öyle.
Aynı anda vur. Onu tutarak Eko hazır.
On attım Gürkan için.
İleri koş. Bana arkana des hazır.
Arka yap zaten Eko.
Atla vur arkama Eko oyna zaten sonra.
Restore yok. Restore yok.
Z tara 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 birlik kes birlik kes. Duman duman
Panzer.
Vapur tepede yalnız kaldı ya.
des yok duman.
Vapur tepede yalnız kaldı.
Biliyorum arkana bak buffer'a döneceksin. Dön buffer'a arkana D B aynı anda vur.
Kür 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 kür.
Bile dön bile arkana dön.
On attım bana bırak.
Arkana dönsene kardolar. Hadi zırbolar. Kes şunu kes.
Bırak onu.
Yememe kullanıyor. Yememe
Süper.
He
Malis'i ben.
kullanıyor. Videoyu al.
yememi açıyor ya, ben stafflamıyorum öyle falan.
Vur. Malis bir daha düşüyor. Vur kes onu kes. Kes.
Videoyu aldı.
<laughs> Gel bağırma gel. Bana des hazır. At desini birlik koş sol çaprazına. Çapraz Eko hazır. Vur Eko.
Malisli.
O birliği kes birliği kes kes kes.
O kür sana gelmez aga.
Öldü.
Ekom kalmadı patron. Vuracağım.
Patron uzatsana. Atsana mı H S bir şey?
Açıldı gibi üç, iki, bir,
Sen niye forget?
Almanı sikim. Body
vur.
<laughs> Amına koyayım yedi bloka bak ya.
block'a bak.
Laviye'nin yediği bloka bak ya.
Neyle koşuyorsun? W ile mi koşuyorsun aga?
Vallahi W ile koşuyor amına koyayım. Vur vur kes.
Gel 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 buraya ne?
Dön dön.
Karşı felo gel.
Paket sigara.
Tamam dön dön.
İso gel. En ileride bak, en ileride,
Var çiftliğin kanka sonunda.
Evet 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 sür.
en ileride magiler.
En, o bak solunu atabiliriz.
Gördün mü kalabalığı? seksen atacağım gel.
Buraya ileri buraya.
Evet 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 evet.
At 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 at.
Gel attım
Z tara burayı tara burayı tara burayı
Nereye atayım kanka?
Durat'la.
hayır burayı tara ileri ileri atma atma bak.
Durat'la. Nereye atayım diyor oğlum adam.
Bana des hazır. At desini vur sağına Eko.
Ölün lan.
Oynadılar. Oğlum niye ölmüyorlar? Dedim ya bu kez. Yani amına koyayım herhalde küçük Eko ile başladılar.
Ölmedik ki oğlum, adamlar ölmedi.
Devam et.
<laughs> Anasını zineri
İleri ileri bir daha bak bir daha bir solda bak solda solda bana des hazır. At desini Z tara sana torlu. Z tara Z tara tara. Kes kes kes.
falan kort tepesi topladı.
Hayır kes kes kafana bak.
Gelecek bak şimdi.
Bir anda arkana çevir. Arkana dön X'e gelen torlu bile bile.
Kür attım on kaladı.
Lafı ne kes bile kes. on K aldım potaç potaç potaç.
Ben fulledim bırak. Ya, bırak.
Evet hadi bile süper. Aynen bile vur bile vur bile vur.
on K yok mage vuracak. on K mage vurdu, on K yok.
En sağıma gel dön bana des hazır. At desini vur sahne Eko. Git bahçeye vur. Ulan on K dönmüştü var ya ucundan döndük. Gürkan redderim seni kalkma.
Bir K.
Tamam diğerlerini çek diğerlerini çek yap tepe yap yap yap.
Aldım.
Koş koş koş. O, Ozan koş lan. Magileri kalkan taktın Ozan ya.
Kitim oğlum. Kitim. Ne yapayım?
Ya. Gel bana des hazır. Kürden sonra atla vur soluma Eko. Tut birini vur körken. on K aldım.
Kür.
Oğlum öyle bir tora kafa attı ki adamlar Allah'tan vuramadı.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Mage geldi.
Vur zaten tara.
Mage geldi. Çık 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 çık.
Hayır.
Attım hayır korkma korkma on attım tara orayı.
Dön sağıma git tara. Birliği tara git tara birliği tara on kaldım tara tara. Kaçma oğlum lan İso niye bağırıyorsun?
Ben oraya yere vuruyorum.
Tara. Des bende kal bende kal hazır. At deseni Z tara X'e gelen torlu. Atmadım tor. Birliği parti birliği kes bak birliği vur. Diğerine döneceksin. De sağdakini koş D B ile koş.
Ben Mage'ye koşuyorum.
Birliği abi normal koş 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 ileri koş.
Evet vura vura git vura.
Ya kime bir des atıyorsun kankacım ha?
Git git vura vura git vura vura git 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 git.
Muttap'ta ne yapıyorsun?
Bir anda dön bir anda dön bırak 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 burayı sal. Arkana arkana bir link var mı İso?
Var.
Meleğe gel gel atlayacağız. Bir tur bekliyorum. Tamam yürü şimdi. Meleğe hazır. Yürü yürü yürü. İleri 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 hazır. Atla vur Eko.
Kür spamlıyorum.
Amına koyayım. Ortalarına atladım biraz karma atladım.
Aldım seni o zaman.
Daha için tara için tara. Sıkıntı yok tara bile bile tara. Çık geri bahçeye koş bahçeye koş bahçeye koş.
Hayır hayır hayır. Kür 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 kür.
Bahçeye vura vura. Pa şu parti başkanı vura vura kessene.
Çeker misin bana?
Kür attım Yusuf, tekli kür attım.
Kes birliği kese kese gel. Birliği kese kese gel. Bak birliği kes ama onu kes.
On attım ben buraya, bana bırak.
O çocuğu kes. Kes des bende kal. Kes onu. Des arkana dön şimdi arkana dön.
Ölmedi o.
Gel bana gel beni gör gel. Seri gel seri gel seri gel. Des hazır. Atla Zetar koş koş en sola Eko hazır. İleri koş. Z'den kursana kafanı kes. En sağda pres.
Kür atıyorum ya.
Don don bak donu kes. Kes şunu kes donu kes. Kafasına Z tara kafan torlu X'den vur hemen.
Öyle.
Kür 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 kür.
Kral. Kafanı kaçma. Kafanı Z tara kaçma. Birliği kesen birliği de kes. Vur vur Malis'te.
Raptor, Ezak, mezak bir şeyler.
En sola onu vur ölsün lan. Dön arkana bana dön bir daha dön. Çok dağınıklar ya.
Sollu sollu O B'lerin oraya, O B'lerin oraya. Arkası dönük pres pantesi bak gidiyorum.
Vay ay ben de kal ben de kal.
Tamam.
Adam beni gördü bir link attı var ya bir şey attırmadı gördün mü İsa? <laughs> Amına koydum. Adam yan beni görmedi.
Öyle lan pantesi lan malisi lan.
Atla bu bile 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 durmayacağım. Vur vur vur. Ona vur koşacağım ben. Vur ona vur. Sağda bak. Oğlum mage.
Resimiz yok. Dön dönelim.
Tam birliği kes. Birliği kes. Hayır kes.
Kesemeyeceğiz onu dön.
Kesersin kanka git tek. Adam git tek. Süperle git vur.
Aslan
Kapat tor.
Adama ne yaptınız orada?
Ozan be.
Helal be.
Dön arkana. Adam şok geçirdi
Ben
Hayatım geçirtti
amına koyayım.
Ozan'a gü güvendiğim için oldu zaten.
adamı.
Tecrübe kili amına koyayım.
Adam nasıl bir link attı lan?
Adam vallahi benim yaklaştı. Ben onu görmedim işte. Ha. Öylesine koşuyordum yanından.
Presti malisi atacağım. Koş sen koş. Nihat'a des at vur.
At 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 at. Koş koş.
Çöktü adam.
Küre, kürden sonra Malisi bir daha vur. İleri koş. Bak en sonunda bir link atacaksın İso. Bahçeye onların bahçeye. Gel yanıma. Bir tur bekle. Şimdi koş. Gel gel İso koş. Sonra bir link hazır.
Hazır hazır.
Bekle.
<laughs>
Kaçtılar
Koş atlayacağız.
Kaçtılar.
zaten.
Koş koş. Hayır koş atlayacağım koş. Hazır.
Çıldıracağım şimdi bak.
Atla buraya. Atla buraya ileri. Sonra Z'den oynasana. Yapacak bir şey yok. Dağılacaklar yoksa. Dön arkana dön. Eyvallah gibi. Partinin değeri beş milyon var mıdır? Yok beş milyon yoktur ya.
A F K.
Lan bayağıdır burada A F K var.
Neyse bak ya. Aha.
Bak bir daha bir daha bir daha bir daha.
Çıkarmadım
Sıkılmaz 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 sıkılmaz.
Onu kes resmen kal.
Hayır sıkılmaz.
Beni gör. Hayır beni gör.
Evet evet yedi.
Oğlum beni görsene gelsene.
Keselim şunu. Dodo'nun priest magesi ya. Öldü.
Tamam yaklaş gel. At desini göç önüne. Geç geç öne geç. İleri git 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 git. Soldaki perese vur. Lady mu? Sağlam vur. Kes onu kes. Sağ torlu Eko hazır vur tane Eko oynadıdan sonra. Arkandaki en
Sitesi kes.
Anam
Kes
asas süper anasaz git.
senin ben.
şunu kes şunu. Bırakma bırakma. Batu bırakma.
Tekini aldım Yusuf gel.
Kür attım. Zıpla.
Tekil mekil kalmadan.
Dön arkanı dön arkanı dön.
Benim buff'ım yok. Uşaka buff atsana ya.
Attım.
Bende bende kal bende kal. Des hazır. At desini koş Billy Pires. Koş koş koş. En son Eko hazır. Vur. En sağda Billy bir hazır.
Anam.
Ve kes o priest'i ya.
Billy dön Billy dön Billy dön Billy dön Billy dön Billy dön.
Malisi bırakma ya bırakma ya bırakma ya.
Vur onu kes. On kaldım kes onu kes. Sonra Z tarafını kes. Süperli Billy Billy Mahmut'u kes hemen kes. İleri koş Gürkan koş.
Gürkan git.
İleri ileri. Hakan hadi sat ileri geç. Tor uzattım uzat Eko'nu bir tane ölecekler. Uzat Eko bir tane.
Durmayacağım durmayacağım. Koşun benden.
Tamam dön geri. Daha kalma dön dön.
Şuna da malis atayım ileride ölsün.
Bende kal.
Oyundan koptum ya.
Bir linkin var mı İso? Bir tur bekle.
Var kanka da bir on beş saniye çiftleme geliyor.
Bir tur bekle. Tam yürü yürü normal tek atarsın. Yürü yürü bak pro, şu properin üzerine doğru atacağız.